Merhaba sevgili dostlar, kripto para piyasalarının nabzını tuttuğumuz videoya hoş geldiniz. Bitcoin ve Ethereum'a bakacağız, altcoin'leri analiz edeceğiz, bizi neler bekliyor hep beraber değerlendireceğiz. Biliyorsunuz dün akşam bir canlı yayın yaptık. Canlı yayında düşüş gerçekleşti. Düşüşün nedenlerini hep beraber canlı yayında konuştuk. Burada bazı hedefler de verdik. O hedefleri buradaki canlı yayından seyredebilirsiniz. Her pazartesi ve cuma akşamı canlı yayın yapıyoruz. Telegram grubumuzdan, Para Havadis adlı Telegram grubumuzdan canlı yayınlarla ilgili bildirimleri alabilirsiniz. Yine YouTube kanalımıza abone olup bildirimleri açarsanız onlarla ilgili gelişmelerden de haberdar olabilirsiniz. Burada Para Havadis adlı Telegram grubumuzda ön satışlardan, airdroplardan bahsediyoruz. Yine grafik analiz paylaşımlarımız var. Girdiğimiz kaldıraç hesaplarından bahsediyoruz sevgili dostlar. Kripto para dünyası ile ilgili haberlere ulaşmak için de Para Havadis adlı Twitter adresimizi takip edebilirsiniz. Burada hem ekonomi haberleri var hem kripto para dünyası var. Yine Instagram takipçilerimiz için de Para Havadis adlı Instagram hesabımızı takip edebilirsiniz. Evet, Bitcoin dün 62 3621 dolar civarlarından geri döndü. Lakin mavi desteğimizin üst çizgisinden tepki aldı. Hatırlarsanız daha önceki düşüşte de alt çizgisinden tepki almıştı. Buradaki mavi desteğimizi her zaman tutunduğu sürece üstteki hedeflere götüreceğini söylemiştik zaten. 59.925 ile başlayan 15 Ekim'deki yolculuğumuz 20 Ekim'e kadar yükseliş gelmişti. Oradan bir kar satışı yemişti Bitcoin. Şu an aynı mavi desteğe tutunmaya devam ediyor. Şu an baktığımızda bir sıkıntı gözükmüyor. Peki bu düşüşün nedeni neydi? Dün gece canlı yayında bahsettik ama tekrar bahsedelim. SEC'in stabil coinlerle ilgili yaptığı bir açıklamaydı. Hatırlarsanız SEC'in daha önce işte Para Havadis internet sitemizden de okuyabilirsiniz. İşte SEC stabil coinlere yaptırım yapacak mı? Ama işte ABD Temsilciler Meclisi'nden stabil coinlerle ilgili bir yaptırım gelecek mi? İşte Tether'e kesilen cezalar vesaireyle ilgili bir ton haber paylaşmıştık. Analizlerimizde de bunları tek tek anlatmıştık. Tabi biliyorsunuz stabil coinlerin çoğu USD bazlı olduğundan zaten Amerikan dolarına eşit. Amerikan dolarını temsil ettiği için de bir Amerika Birleşik Devletleri'nden yaptırım gelmesi veya bir kurala bağlanmasını bekliyorduk. SEC dün yaptığı açıklamada bunların stabil coinlerin bir menkul kıymet değeri olduğunu ve tüm kontrol yetkisinin kendi olduğunu söyledi.
Bununla ilgili Bitcoin'de böyle hafif bir aşağı yönlü dalgalanma olsa da şu an kendini topladı. Aslında baktığımızda stabil coinlerin arkasında bir denetleyici kurumun olması bizim için mantıklı. Çünkü biliyorsunuz kripto para işlemlerinde, kripto para borsalarında işlem yapabilmek için stabil coinlere ihtiyacınız var. Stabil coin'de işte tutan var, kaldıraça giren var veya geleceğe yatırım yapmak için elinde saklayanlar var. Normalde olması gereken işte bir stabil coin'in 1 dolar karşılığında o stabil coin firmasında Amerikan doları bulundurması gerekiyor. Tether bu yüzden ceza yemişti. USDT bu yüzden ceza yemişti hatırlarsanız. Gidişata bakarsak SEC bu konuya biraz ağırlık verecek. İleride stabil coinler için katı yaptırımlar gelecek. İlk başta bu durumlar bizim Bitcoin ve diğer kripto paraları biraz böyle aşağı yönlü çekecek gibi olsa da ilerleyen zamanlarda yatırımcıya güven vereceği için bu kanunların ve yönetmeliklerin bir kripto para piyasasında olumlu bir etki yapmasını bekliyoruz. Ayrıca bu hafta yayınlanmasını beklediğimiz dijital para raporundan bahsetmiştik dün hatırlarsanız. Amerika Birleşik Devletleri'nden gelecek bu rapor. Bir bakalım orada Amerika Birleşik Devletleri dolarının dijitalleştirilmesiyle ilgili ne çıkacak, ne yapacak, o önemli unsurlar içinde yer alıyor. Yani bu hafta bizi uçuracak da biraz aşağı sallayacak da haberler var. Tabii gelecek raporların durumuna bakmak lazım. O yüzden böyle piyasalar biraz böyle sanki yukarı aşağı böyle hafif bir yatay seyir izlese de belli destek dirençler arasında geziyor gibi gözüküyor. Tabii Mastercard'la ilgili dün gelen güzel yine bir haber var. İşte kripto paralarla ilgili alım satımlarıyla, aracılık hizmetleriyle ilgili daha çok kendini geliştireceği ve <coughs> yeni ortaklıklar kurduğunu söyledi. Şimdi Bitcoin'e bakalım. Bitcoin'de iki tane grafik inceliyoruz biliyorsunuz. Biri ara destekleri takip ettiğimiz bu grafik. Bir de ayı boğa grafiğimiz var. Orada orta destekleri, orta ve uzun vade destekleri takip ediyoruz. Şimdi demin söylediğimiz gibi burada mavi desteğin üstündeki çizgiden tepki almış. Tekrar yukarı yönlü hareketine devam ediyor gibi. Burada destek seviyelerimiz 62.169 olmakla beraber hedeflerimiz ise 62.908 ve 63.173 ve 63.621 olarak gözüküyor. Daha önce de buradan satış yemişti şu alanda ve şu alanda ve yine bakarsanız burada defalarca <coughs> ne yapmış? Burada defalarca burayı destek direnç haline getirmiş. Yani çizmek gerekirse şöyle bir doğrulama yapalım. 1, 2 ve 3 defa burada ne yapmış? Burada zorlanmış. Yani Bitcoin burayı hedef olarak belirleyecektir. Burayı kırarsa da tekrar yukarı yönlü hareket gelecektir. Ama tekrar söylüyoruz. Buradaki mavi desteğin üzerinde kaldığı sürece buradaki mavi dirençler hedef olarak görülecek. Şimdi bir orta vade, orta uzun vadede baktığımız ayı boğa grafiğimiz var. O da zaten şu çizdiğimiz 63.739 seviyelerine geliyor. Burada hatırlarsanız Yeşil çizginin üzerinde kaldığımız sürece yükseliş devam eder. Mavi çizginin üzerinde kaldığımız zaman da 70 bin dolar, 80 bin dolarları artık söylemeye başlayabiliriz demiştik hatırlarsanız. Buraya baktığımızda da henüz <coughs> bu iki çizginin arasında gidişatı devam ediyor. Takip etmeye devam edeceğiz. İki grafiği birden takip ediyoruz sevgili dostlar. Bunları da sürekli Telegram grubumuzda paylaşıyoruz. Şimdi tabii tek grafiğe bakmakla olmuyor. Bitcoin yatırımcıları Bitcoin dominansına, total marketi ve Bitcoin grafiğine bakmalı lazım. Bitcoin grafiğine, Bitcoin dominans grafiğine baktığımızda da Bitcoin'in artık buradaki destek seviyesinden 44.93 ki ta o şuradan gelen destek seviyesi, oradan gelen destek seviyesinden yine tepki alıp yukarı yönlü bir harekete geçtiğini görüyoruz. Tabii şu an bunun yeşil olması normalde kripto altcoin'ler için iyi değil ama şu an iyi Bitcoin düştüğü için buradan Bitcoin'e güvenin tekrar tazelendiğini görüyoruz. Toplam markete baktığımızda da toplam marketimiz yine 2.659 trilyon civarında mum attığı yere doğru bir gidişatı devam ediyor. Piyasaya tekrar para girmeye başladı. Bu da güzel gözüken alanlardan bir tanesi. Altcoin'ciler için dün gece canlı yayında özellikle bahsettiğim 1.441 trilyon doların kırılamadığını, buradan satış yendiğini söylemiştim. Şu an burası kırılmış. Yukarı yönlü devam ediyor. Şöyle bir günlük baz üzerinde şöyle bir mumun tamamen burada günlük baz üzerinde kapatırsa altcoin'ler için yine bir hareketlilik gelebileceği gözüküyor. Tabii Bitcoin sallamazsa. Evet, bakalım şimdi sırayla Ethereum'a bakalım. Ethereum için 3715 dolarda 4500 dolar hedefi vermiştik zaten. Burada da kaldıraça girmiştik. Hala şu an kaldıraçımız açık. 4500 dolar civarlarında burada Ethereum'un yükseliş trendi devam ediyor. Dün bir OBO'dan bahsetmiştim. OBO şu an bozuluyor gibi, yani omuz baş omuz formasyonu düşüşü teşkil eder biliyorsunuz. 4090 4091 doların altına düşmesi durumunda bir OBO tehlikesi olduğunu söylemiştim. Şu an OBO bozulmuş gibi gözüküyor. Şu an 4208 4200 dolar güçlü destek seviyemiz gibi gözüküyor. Burada tutunmaya devam ederse hedefimiz 4500 dolar. Evet, ADA zaten uzun süreden beri ne demiştik? Burada bu kırmızı kanal içinde hapsoldu. Oradan dışarı çıkamadı. Burada bir tobo oluşma ihtimali var. Tobo yani yukarı yönlü bir kırılım gelme ihtimali var. Onun da gelmesi için buradaki kırmızı kanaldan çıkması lazım. Kırmızı kanaldan çıkarsa hedefimiz 2.32 dolar olarak gözüküyor. DOT'a bakalım. ADA'da başka hedefimiz var mı? 2.32 dolar olarak gözüküyor. Evet, DOT'a bakalım. DOT da artık 40 doların üstünde kendini korudu. Yani 40 doların üstünde artık 40 dolara direnç aldı diyebiliriz. Burada hareketli ortalamalı bantlarını destek almış gibi gözüküyor. Şu an 43-45 sentin üstü destek. Hedefleri de 46-26 olarak gözüküyor. Burada tutunduğu sürece 46-26'lara kadar bir yükseliş gelebilir.
ALGO için zaten dün demiştik ki, dün gündüz yayında demiştik ki 1.87'nin üzerinde kaldığı sürece 2 dolarlar gelir demiştik. Dün canlı yayında da bu analizi tekrar teyit ettik. Hedef gelmişti. Algo'da da şu an ani yükselişin ufak bir satışı olabilir. Burada 2 dolar destek seviyesi tutunur ise, 2 dolar üstüne tutunur ise 2.23 sent hedefler gözüküyor. Tutunamazsa 1.95 sentlere kadar geri çekilmeler gelebilir. Evet, SOL tabi artık 200 dolarların üzerine çıktığı için biraz böyle güç kaybedermiş gibi görünse de şu an hala 200 dolar üstünü destek seviyesi olarak benimsemiş gibi gözüküyor şurada. Yani 200 doların altına bir kırılım gelmediği sürece 236 dolarlılar SOL üzerinde bir hedef olarak gözüküyor. Burada şu çizdiğimiz kanal değil, bir aşağısına daha inersek daha mantıklı olur. Şöyle. Şurası destek seviyemiz olarak gözüküyor. Bunun üstünde tutunduğu sürece 236 dolar hedeflerimiz gözüküyor. Evet, SXP de ADA gibi burada sarı kanal içinden çıkamayı başaramıyordu. Şu an düşeni kırmak üzere. Bu düşeni kırarsa hedef 2.42 dolar olarak gözükmekte. Dediğimiz gibi buradaki sarı kanaldan kurtulup düşeni kırarsa şöyle bir bakayım, 2.42 dolar hedefimiz var. Orada biraz zorlanmış. Orayı da kırarsa 2.48 dolar hedefimiz masada duruyor. Litecoin burada 187 dolar 207 dolara götürür demiştik. Burada 207 dolardan tekrar satış yiyip aşağı doğru indi. Hatta geçtiğimiz günlerde burada tekrar 187 doları test etti. Dediğimiz hala geçerli. 187 doların üzerinde kaldığı sürece 207 dolar hedefi hala masada kalmakta. Burada şöyle 4 saatlik formasyonda ufak bir destek oluşturmuş 200 dolar civarında. Burayı tutunmaya devam ederse dediğimiz gibi 207 dolar hedefleri gelir. Dün LINK için bir yükselen trend çizdik. O yükselen trendin altına düşmediği sürece hedefler yukarı yönlü olacak. 34.82 dolar olacak. Bunun altına kırmadıktan sonra linkte yükselişin devam edebilir. Şöyle hafif düzeltmeler gelebilir. Takip edeceğiz. Dogecoin'de artık ne söylüyoruz? Şöyle söyleyelim. Sarı sarı dedik. Bir sarı daha çizelim artık. Yani bir sarı daha çizme şeyimiz geldi. Şöyle yapalım. Artık sarı sarı kanal, yine sarı kanal. Sarıya tutunduğu sürece sarı kanal hedefi gelir. Burada da takip ediyoruz. Sarının üzerinde kaldığı sürece sarı hedefler olacaktır. Yani 28'den tekrar hedefli olacaktır. XRP için zaten bir yükselen çizdik hatırlarsınız. Buraya kırar kırmaz yukarı yönlü hareket gelir dedik. Şu an yukarı yönlü hareket geldi. Bakacağız. Burada günlük bazda şöyle açayım. Günlük bazda kanalın üzerinde tutunursa hedefler yeşil olarak devam edecek XRP'de. Şu an güçlü bir düşen trende tutunmaya çalışıyor. AVAX şu an şöyle çekelim. Tam böyle eski güçlü desteğini direnç yapmış konumda. Burayı kırma, buraya tutunup buraya tutunmak zorunda. Buraya tutunursa yükseliş AVAX'ta 78 dolarlara kadar devam edecektir. Şuradaki alt çizgi ve üst çizgiyi takip edeceğiz. Alt çizgi desteğimiz, üst çizgi direncimiz olarak duruyor. Eğer herhangi bir piyasada sallantı ve dalgalanma gelir ise şu kanalı da bir destek seviyesi olarak görebiliriz sevgili dostlar. Evet, videoyu kapatmadan dolar endeksine de bir göz atalım. Dolar endeksimiz de her zaman söyledik 94.500 puan üzerinde kaldığı, altında kaldığı sürece sıkıntı yok. Hafif dalgalanmalar gelebilir. Onun haricinde de burada çok göze batan bir alan gözükmüyor. Evet. Kaldıraçlı olduğumuz coinlere bakalım. Bunları kaldıraçları Telegram grubunda paylaşıyoruz. Evet, 1 inçte hedef 4.40 cent hala devam ediyor. Burada karımız var. Fil'de de aynı şekilde burada hareket gelmesi lazım filde de. Lakin şuradaki üstteki sarı bandı kıramıyor. Bakın burada bir kanal oluşturmuş. Eğer burayı kırabilirse mavi hedef olacak. Zaten 66 dolarlık bir hedef vermiştik filde. Burada kanalı kıramıyor. Eğer burada bir kırım gelirse tekrar 66 dolar hedefler olur filde. Evet sevgili dostlar, bugün dediğim gibi bu hafta takip etmemiz gereken şey Amerika'dan gelecek dijital para raporu, SEC'in stabil coinlerle ilgili açıklamaları. Bunları takip edersek bu hafta sanırım haberlerde olumlu gelirse kazasız belasız kapatmış oluruz haftayı. Hatta yani bu hafta pazarda sayarsak ayda bitecek. Hep beraber haftalık kapanışlara ve aylık kapanışlara zaman zaman bakmaya devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.